Evet, yoklama alalım arkadaşlar.
Yücel Akbulut, Neşe Özçelik, İbrahim Mart, Mahmut Demiröz, Demirhan Aslan, Metin Tunçel, Gökçe Güney, Mehmet Aydın Saldız, Onur Uslu, Yalçın Işık Yıldız, Ataerk Şanlı, Serpil Altun, Mehtap Esen, Emrah Mutlu, Salih Güleç, Barış Öztürk, Akın Uludağ, Günce Çelik, Resul Tarman, Hafize Usturalı, Ekrem Erk, Okan Şahin, Özlem Akbaş Önsoy, Ali Sezgin, Furkan Yavuz, Olcay Keskin, Ali Ekbercan, Pelin Sevgi, Tuğçe Savaş, Mustafa Aslan, Gülver Deniz, İrfan Özer, Berna Hacer Bilici, Aslıhan Ceyhan, Hamit Şenocak, Şahin Biba, Anzelha Nazlıtan, Lamia Eren Olduk, Abdurrahman Obut, Rahime Nur Gökçe, Hasan Türksel, Samet Kodamaz, Kenan Akdeniz, Özgür Top, Emre Sekban. Çoğunluk tamam başkanım.
Evet. Sevgili meclis üyeleri, değerli arkadaşlar, çok değerli basın mensupları, 2024-2029 seçim dönemi 5. toplantısının ikinci birleşimini açıyorum. Gündemimizde bir madde var. Gündeme geçmeden önce mazeretli arkadaşlarımız var mıydı?
Cumhuriyet Halk Partisi grubu Ali Ekber Can, Mehtap Esen, Berna Bilici, Serpil Altun'un mazeretli sayılmasını talep ediyor.
Evet.
AK Parti grubu olarak Abdurrahman Obut, Anzelha Nazlıtan mazeret.
Evet. İsmi geçen arkadaşların mazeretli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, Maalesef bu hafta şehit acısı yaşadık. Dün Tunceli Ovacık'ta meydana gelen kazada 4 askerimiz şehit oldu. Bir askerimiz de yaralandı. Yine Irak Gara'da Üsteğmen Fatih Ayar şehit oldu. Şehit askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Diyarbakır'da kaybolan 8 yaşındaki Narin'in arama çalışmaları hep birlikte yakından takip ettik. Bütün Türkiye buraya odaklandı. Maalesef üzücü haber geldi. Küçük bir çocuğumuzun başına gelen durum çok üzücü bir durum. Ailesine sabırlar diliyorum. Bugün yeni eğitim ve öğretim yılına başladık değerli arkadaşlar. Başarılı bir öğrenim dönemi geçmesini diliyorum. Sabah bazı okulları ziyaret ettik. Çocuklar kadar özellikle anneler, aileler daha çok heyecanlıydı, onu gördüm. Hem birinci sınıfa başlayanlara hem beşinci sınıfa başlayanlarda, ailelerde aynı heyecan vardı. Tabii okulları dolaştıkça bir taraftan onun keyfini yaşadık, çocuklarla birlikte olduk. Diğer taraftan talepleri de oldu hepsinin. İşte basketbol potası, voleybol sahasının filesi, duvarların boyanması, işte şuraları çitlerin kapatılması vesaire gibi. Tabii ki biz her zaman eğitim için elimizden gelen desteği vermeye devam edeceğiz. Zaten veriyoruz da eğitim desteğini herkese. Son olarak da eğitimde Podyum Park'ın yanında yapılan bir okul var. Belki biliyorsunuzdur orayı. Hemen karşıdaki boşlukta. Hızlandırmak açısından harfiyatını almamızı istemişlerdi. Bayağı da büyük bir harfiyat var orada. Orayı da kendi olanaklarımızla, belediyemizin kaynaklarıyla harfiyatını aldık. Bitiyor gibi neredeyse, hızlı yürüsün diye. Dolayısıyla biz yaklaşım olarak eğitim konusundaki destek taleplerini genel olarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki bütçemizin el verdiği olanaklarla. Bugün 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu. Bu aynı zamanda bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde kuruluş yıl dönümü. 101. kuruluş yılı. 11 Eylül Bursa'nın düşman işgalinden kurtuluşu, 12 Eylül Mudanya'nın düşman işgalinden kurtuluşu, 14 Eylül Karacabey'in düşman işgalinden kurtuluşu. Kentlerimizin kurtuluş gününü kutluyorum, kutlu olsun diyorum. 19 Eylül Dünya Gaziler Günü, bütün gazilerimizin Gaziler Günü'nü de kutluyorum. Bu arada 5-7 Eylül Tarihlerinde Halk Sağlığı Haftası nedeniyle 3 gün süreyle Halk Sağlığı Günleri düzenledik biliyorsunuz. Etkinlikte 3 yıl boyunca 1018 vatandaşın ücretsiz sağlık taraması yapılmasını sağladık. 8 Eylül Paris 2024 Paralimpik oyunları tamamlandı. Türkiye 6'sı altın olmak üzere 28 madalya ile turnuvayı tamamladı. Sporcularımızı da kutluyoruz değerli arkadaşlar. Bu hafta güzel ve önemli etkinliklerimiz var. Daha doğrusu Eylül ayı içinde. 13 Eylül'de kent lokantamızı açıyoruz Görükle'de. Hepinizi oraya davet ediyorum. Açılışa bekliyoruz hepinizi arkadaşlar. Tabii ki Türkiye'deki emekçilerin geçinme koşulları çok zor. Özellikle öğrenci kesimin sürdürülebilir bir eğitim süreci yaşamaları çok zor. Artık bir lahmacunun 100 liranın üzerinde olduğu bir yerdeyiz. Biz bir miktarını finanse ederek öğrencilerimizin sağlıklı gıdaya erişimini, sağlıklı yemeğe erişimini sağlamaya çalışacağız. Burada daha çok öğlen akşam yemeği gibi pozisyonları karşılamaya çalışacağız. Ama tabii sınırsız karşılama olanağımız yok. Yalnız, umuyorum öğrencilerimiz için iyi bir şey yapmışızdır diyelim. 15 Eylül arkadaşlar 10.sunu düzenlediğimiz Akçalar İncir Festivali var. Oraya da hepinizi davet ediyorum. 22 Eylül'de de 16. Misil Yerel Lezzetler Şenliğimiz var. Umuyorum hep birlikte oralarda oluruz. 14 Eylül Cumartesi günü Mevlid Kandili. Kandiliniz mübarek olsun. İyiliklere, hayırlara vesile olsun dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, geçen haftaki meclis toplantımızda bu Bulgaristan gezisiyle ilgili, Ardino ziyaretimizle ilgili konuşurken biraz bazen söylediklerimizin yanlış anlaşıldığını fark ettik. Bu Bulgaristan göçmenleriyle ilgili bir söylem diye algılanmış konuşmalarımız. Onları incitmek istemem. Onlar bizim her zaman en yakın dostlarımız, arkadaşlarımız. Ayrıca da herhangi bir insanı incitmek gibi bir pozisyonumuz olamaz. Bizim için herkes çok kıymetlidir, değerlidir. Genel olarak söylemek istediğimiz şuydu, şu, onu söyleyelim. Eğer sistemlerin, yani devletlerin sistemleri sağlıklıysa insanlar kurallara uyuyor. Değilse sistemler insanların hata yapmasına izin veriyorsa, kuralsızlığı yakalayıp gerekli cezalandırmayı yapamıyorsa İnsanlar kurallara uymuyor. Bizim ülkemizin insanları da işte Avrupa'da ve Türkiye'deki reflekslerini biliyorum. Kendi akrabalarım da var Almanya'da. Orada her şeye çok dikkat eder, yere çöp atmaz, başka bir şey yapmaz ama buraya geldiğinde kırmızı ışık da dinlemez. Yere çöp atma konusunda da duyarlı değil. Biraz neden? Almanya'daki sistem insanların bu tür hatalarını çok çabuk yakalıyor ve gerekli cezalandırmayı yapıyor. Türkiye'de böyle bir şey yok. Aslında asıl kastımız sistemle ilgili eleştirimizdir bu. Asla göçmenlerle ya da başka bir toplulukla ilgili bir eleştirimiz olamaz. Yanlış anlaşılırsak, onları üzdüysek affola diyorum. Çünkü onlara yönelik gerçekten böyle bir söylemim olmadı. En azından ben o niyetle söylemedim ya da öyle anlaşılacak bir şey söylemem zaten. Bunu da sizlerle bu vesileyle paylaşmış olayım. Evet, gündemimizin birinci maddesi komisyondan gelen evraklar. Daha doğrusu öncesinde söylemek istediğiniz bir şeyler var mı grup sözcülerimiz? Yok. Peki. O zaman komisyondan gelen evrakların birinci maddenin birinci fıkrası Plan, Program ve Bütçe Komisyonu'nun bir raporu. Raporun okunmuş olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş beyan etmek isteyen var mı? Yok. Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin ikinci fıkrası Çevre, Tarım ve Gıda Komisyonu'nun bir raporu. Raporu okunmuş olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş beyan etmek isteyen var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin üçüncü fıkrası bu okuduğumuzdu. Yok. Üçüncü fıkrası Çevre Tarım ve Gıda Komisyonu'nun bir raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre raporu geldiği hali efendim.
Sayın Başkanım, ben bir görüş bildirebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi merhum İsmail Tiftik sadece AK Parti Belediye Meclis Üyesi değil, Bursa'mızda Kastamonu Dernekler Federasyonu olarak da görev almıştır ve Bursa şu an mevcudumuzda bitmeyen Aras'ta Yönetim Kurulu'nda da olup orada da önemli işler yapmıştır.
Evet.
Dolayısıyla biz İsmail Tiftik isminin verilmesini uygun olarak düşünüyoruz.
Evet. Evet, başka söz almak isteyen var mı konuyla ilgili?
Rapor bunu ret mi ediyor? Ben şeyi tam içeriğin.
Başkanım, Çevre Komisyonu olarak biz buna uygun olmadığına karar verdik. Bunun da sebebi iki dönem önce özel isimlerle alakalı sokak ismi, park isminde çok fazla talep geldiği için ve sadece isim soy isim değil, soy isim, özel olarak soy isim talebi de geliyor bununla alakalı. Biz de komisyon olarak bunu inceledik ve red kararı verdik.
Peki. Komisyondan geldiği halde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Birinci maddenin dördüncü fıkrası Çevre Tarım ve Gıda Komisyonu'nun bir raporu. Raporu okunmuş olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre raporun geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin beşinci fıkrası Plan, Program ve Bütçe Komisyonu ile Hukuk Komisyonu'nun bir raporu. Raporu okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, birinci maddenin altıncı fıkrası Plan, Program ve Bütçe Komisyonu ile Hukuk Komisyonu'nun bir raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin yedinci fıkrası Plan, Program ve Bütçe Komisyonu'nun bir raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin 8. fıkrası değerli arkadaşlar. Plan, Program ve Bütçe Komisyonu'nun bir raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş talep eden var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin 9. fıkrası Plan, Program ve Bütçe Komisyonu'nun bir raporu. Raporu okunmuş olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı?
Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin 10. fıkrası değerli arkadaşlar. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen bir rapor. Raporu okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kızımız da oy kullanıyor oradan, değil mi? Evet, kızımız da gelmiş. O da her rapora ben buradan görüyorum. Güzel güzel oy veriyor. Birinci maddenin 11. fıkrasını okuyoruz arkadaşlar. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun bir raporu. Raporu okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 11. Yanlış mı yaptım? He? Onu onaylamadık, öyle mi? Peki, onu okunmuş olarak kabul edilmişliğini oylamıştık. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Yok, olmadığına göre rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin 11. fıkrası İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun raporu. Raporu okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin 12. fıkrasına geldik arkadaşlar. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun bir raporu. Raporu okunmuş olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddenin 13. fıkrasını İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun raporu arkadaşlar. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Başkanım, birinci maddenin 13. ve 14. fıkralarını komisyona geri çekiyoruz.
tamam. Okunmuş olarak kabul etmesini oylayalım önce. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Raporu komisyon geri çekmek istiyor. Raporun komisyona havalesini tekrar geri çekilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, birinci maddenin 14. fıkrası İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun bir raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı?
Bu maddeyi de geri çekiyor.
Geri çekiyorsunuz. Peki. 14. maddenin komisyona geri çekilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizin tamamlanmıştır. Gündemimizin tamamlanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı ve uğurlu olsun Nilüfer için. Teşekkür ederiz arkadaşlar.